Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Sayın kardeşlerim, sizlere bir gül hediye edeyim. Hepinize ayrı ayrı tek tek bu gülü sunduğumu, hediye ettiğimi kabul edin. Sizlere buradan sunuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yeryüzünün dini, dili, ırkı gözetilmeksizin en şerlisinden en dindarına, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin inanan inanmayan bütün ümmetlerine Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum. Allah'ın Celle Celaluhu'nun Azze ve Celle'nin huzur, esenlik, hayrı, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyor Rabbimden Celle Celaluhu'dan, Azze ve Celle'den diliyor, dileniyorum. Bismillah Hafızul Vekil, Bismillah Tevvabul Gafurul Afu, Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillahul Camiul Hafızul Valiyul Şehidul Alimul Hakkul Nurul Darul Hadiyul Bari. Bismillahirrahmanirrahim. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anh rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşan. Amin. Bir rahmetike ya Rahman Rahimin, bir rahmetike ya Rahman Rahimin, bir rahmetike ya Rahman Rahimin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahu azim. Amin. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anam babam canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda giden herkeslere ve onun yolunda gitmeyen herkeslere de feda olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, Adem oğulları, insanlar, kardeşlerim.
Bu YouTube'umu inşallah daha önce de çektiğim YouTube'lar gibi potpori şeklinde sizlere sunacağım inşallah. Başımdan geçen olaylardan menfaatlenmeniz için sizlere aktarım, paylaşım yapacağım inşallah biiznillah azimuşan. Bu videomda, Facebook'umda, YouTube'umda, Instagram'ımda, Müslüm AYDEMİR kanallarında. Şimdi ey kardeşlerim, kısa ve öz anlatayım size birçok konuyu sığdırabilmek için. Şimdi ben Yeşilyurt'umuza gittim. Geçen gün 2-3 günde orada oraya gittim yani orada kaldım, bulundum. Bir abimiz vardır ki kahvesi var. Gidip orada manzara güzel şey, saat kulesinin orada oturduk, çayımızı içtik. Abimle arada bir sohbet ettik falan işte. Gönül hoşnu, birbirimizin gönlünü hoşnut etmek. Yani şimdi güler yüz, tatlı dil, güzel söz. Yani insanları birinin poşetini taşımak, bir insana hoşnut edecek her şey biliniz ki Kabe'yi onarmaktır. Nasıl ki birinin kalbini kırmak, Kabe'yi, birinin kalbini incitmek, kırmak, Kabe'yi yıkmak demişse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bunun diğer bir açıklaması da ne olursa olsun bir gönlü hoşnut etmek de biliniz ki Kabe'yi onarmaktır. Eğer Kabe'yi yıkmamışsanız da o Kabe'yi süslemektir bu. Eğer yıktığınız Kabe yoksa o Kabe'yi süslemek yerine geçer yani. Bu da çok makbul bir şeydir ki gerek bir çocuğa bir şeker uzatmak, şekere de gerek yok. Başını okşamak işte, birine bir esselamun aleyküm demek, ne bileyim bir, yani her şey. Dinimiz çok güzel bir dindir ki. Dinimizde en kötü, en korkunç şey ölmektir ki biz insanlara göre. Ama biz ölünce de şehit oluyoruz ki. Kıyamete kadar yaşama yerdir. Depremde, yangında, selde, mesela işe gidip gelirken çoluk çocuğun rızkını kazanmak, bunlar hadis yani. Yolda vefat etmek, iş yerinde vefat etmek, bunlar hep şehitlik mertebesidir yani. Mescide gidip gelirken vefat etmek, yolda kazaya uğramak veya Kur'an kursuna giderken veya ilim öğrenmeye giderken, yani bu yolda gidip gelirken, bu yol uğrunda şey olurken, yani biliniz ki ölürseniz, vefat ederseniz Bu bahsettiğim ilim öğrenmeye giderken ölürseniz yanlışım yoksa 100 şehit sevabı veriyor ki. Ama depremde, tsunami'de, yangında, selde, çoluk çocuğun rızkını kazanmaya gidip gelirken ölmek de şehitlik mertebesidir ki. Yani diğerleri 100 şehit sevabı kazandırıyor. Ama o dediğim diğer 3-4 tane de kıyamete kadar yaşamayı elde ediyorsun. Ben bazen arkadaşlarıma diyorum ki ey kardeşlerim, ya diyorum 5-10 yılı ömrüm kaldı, en fazla 15 yıl, ben yaşlanmışım da bir insan kurnaz olacak, yani akıllı olacak, yani ben 5-10 yıl 15 yıl yaşayıp mezara gireceğime, ki mezar da cennet bahçesidir Müslümana ki. Mezar sanmayın yılan çıyan var falan. Direkt cennet bahçesine giriyorsun. Yılan çıyanla ne işin var? He, orası Azrail aleyhisselam Yusuf aleyhisselamdan daha güzel bir surette gelir. Seni müsait misin gidelim mi der. Ve sen de 2 rekat namaz kılayım da öyle gidelim dersin. İzin verir, namazını kılarsın. Elinden tutar seni bir altın yakutlarla süslü, incilerle, elmaslarla süslü bir kapının önüne getirir. Kapıyı açar, seni cennet bahçesinin içine gönderir. Kapıyı tekrar kapar gider. Yani bu yaşanmış ki bu evliya zatların hayatlarındaki. Bazıları diyor onlar hikayedir, romandır, masaldır. O da hoca oldukları halde. Yani ben burada alavere dalavere yapacak adam değilim. Yapmış da söylüyorum yavrum. He. Efendim derim ki Rabbim insana taşı çakılı altın eder işte, suyun üstünde batmadan yürüyebilirsin. Vay efendim anlatırım evliya zatların hayatlarını, gökten sofra gelir derim. Vay onlar peygamberdi, biz nasıl öyle olduk? Ya onlar peygamberdi de biz örnek alalım diye. Onlar güçlü peygamber oldukları halde yaptıklarından dolayı o ikramlar yapılmışsa o mucizeler, ki biz bu aciz halimizle onları takip eder örnek alırsa ki biz onlardan binlerce kat daha düşük bir bünyeye, vesveseye karşı koyma güç yönünden düşük kapasitede olduğumuz için binlerce kat daha üstün sevap yazılır bize. Çünkü onlar güçlü bünyeleriyle yaptı, 1000 kat bizden güçlü. Biz zayıf halimizle yapmışsak onlar gibisini binlerce kat daha çok sevap kazanırız ki binlerce kat daha çok mucize bize isabet eder ki.
Vay Allah'ın Celle Celaluhu'nun sünnetine aykırıdır bu. Ya sen mi Allah'ın sünnetini belirleyeceksin yavrum? Allah'a ne aykırı ne değil, sen mi onu şey edeceksin, tespit edeceksin? Senin iznin olmazsa yani sen Allah'ın sünnetini mi belirleyeceksin? Allah sevgili kulundan neye esirger ki? Öyleyse sinek de bir mikroptu. Nasıl şey oldu? Nemrut ve ordusunun üstesinden geldi. Hepsinin nallarını havaya dikti. Öyleyse o sünnete aykırı. Musa'nın asası da niye denizi yardı? Niye şey oldu? Firavun boğuldu suda. O da sünnete aykırı demeye kalkıyorsun sen. Sen belirleyemezsin. Rabbim sevgili kulundan neyi esirger ki? Sen onu bilemezsin. Sen buradaki adam bir saniyede gider Kabe'de namazını kılar. Daha buradakiler kılmamışken geri döner gelir. Bir saniyede kılar o. Allah Allah. Hikayeymiş, masalmış. Bir de bize ilim öğretmeye kalkışıyorlar. Şimdi ey kardeşim, asıl konuya geleyim. Konu açıldı, peşine düştüm böyle. Gittik de gittik. Neyse. Şimdi ben Yeşilyurt'a gittim dedim. 2-3 gün orada bir abim var. İsim vermeyeyim, belki gücenir bana. İzinsiz ismini vermeyeyim. Kahvesinde oturdum. Yani çok candan bir abim ki. Evet, benden belki 100 kat daha eftal bir adamdır ki. Beni 100'e katlayacak bir abimiz ki. Şimdi neyse, bakın 2 yıl önce gittim Yeşilyurt'a. Minarenin mescidin diyeyim. Cami Allah demektir. Caminin demeyeyim. Mescidin hoparlörü bozuk. 2 yıl önce gittiğimde. <coughs> Bir Allah Allah diyor, kesiliyor. Sonra Allah diyor, yine kesiliyor. İlahe illallah diyor, bitiriyor. Yani 3 cümle bize aktarıyor. Ezan okumuyor. Resmen dalga geçiyorlar ezanımızı. Neyse, müftülüğe gitmiştim o zaman. Ondan sonra 5-6 defa daha müftülüğe başvurdum. Dedim, ondan sonra geçen gün gittim, dün evvelsi gün falan. Yine gittim. Dedim ki müftüyle görüşeceğim. Dediler, beklettiler biraz. Abdurrezzak Bey'e git dediler. İyi gittim.
Dedim ben 2 yıl önce geldim. 6 defa daha geldim peşin sıra. Bugün yine geldim. Müftüye söyleyin dedim. Ya emri altındaki itleri adam etsin, ya adam etsin. He. Eğer adam olmuyorlarsa da onları işten çıkarsın, işine son versin. Eğer onu da yapmıyorsa ben onun işine son veririm. Allah'ın izniyle, ikramıyla inşallah biiznillahü azimüşşan. Rabbimin bahşetmesiyle. Dedim bunu söyleyin. Fatiha suresine yerde bir sehpa var, üstüne Fatiha suresi Kur'an koymuşlar. Belden aşağıda dizime geliyor ya. Allah'tan korkun ya, siz böyle derseniz. Yani ne yavrum, siz bize önder olmuşsunuz lan. Siz Kur'an ayetlerini tutup Arapça o da Türkçe olsa derim bir şey olmaz, neyse hadi. Dizime geliyor ya, dizimin hizasında ya. Neyse veznenin danışmanın masası,
Yalanım varsa beni vursunlar.
veznenin danışmanın masası <clears throat> belden aşağıda, üstüne Kur'an-ı Kerim koymuş. Ezan sesini susturamadım. Temas etmedelim. Üstüne Kur'an-ı Kerim koymuş belden aşağıda. Dedim bunları da söyle kendisine. Dedi tamam Müslüm Bey dedi, Müslüm hocam dedi. Ben not alıyorum, bildireceğim, en kısa zamanda senin isteklerini yerine getireceğiz dedi. Dedim yavrum okumazsanız daha iyi. Siz ezanımızla dalga geçiyorsunuz adeta. Ben utanıyorum bir Müslüman olduğum için. Bu nasıl? Benim ülkemde, Müslüman ülkede ezan susacak, kesilecek. Dedim böyle olmaz dedim. O ezan sesini ya ezanı okumayın ya da düzgün okuyun. Benim ezanımla kimse milletimin ezanıyla dalga geçemez bu ümmetin. Neyse bir çok hoş bir hocamız geçiyordu dedi bir abimiz. Dediler bu Yeşilyurt Mescidi'nin, cami demiyorum, Allah demek cami, mescidinin hocası dediler. Ama güler yüzlü böyle, yani avuç avuç mücevher şey diyor, sadaka veriyor. Güler yüz sadakadır denmiş ya. O derece bir güler yüzü var yani. Birkan hocam gibi o da. Neyse dedim hocam durum böyle böyle dedim. Görüştüm. Dedi biz yarın müezzin abinle minareye çıkarız inşallah dedi.
Bakarız kabloları bir kontrol ederiz dedi. <clears throat> Allah razı olsun, bugün gittim, susmadı. Ezan sela verdi, 2 kişi ölmüştü. Ama kesintisiz düzgün bir şekilde okundu yani. Çok şükür dikkate alındı yani söylediklerim. Şimdi konuşurken de bir genç var yani. Geliyor lafın içine, daha önce de konuşmama katıldı. Laf sokuyor, soru soruyor, cevabını almak istemiyor, bilmem ne yapıyor. Kısa anlatmaya çalışıyor. Diye bana da anlattı, bilmem ne, sözümüzü kesti tam en önemli yerde. Dedim yavrum bir dursana dedim sen. Niyetin ne açık bize şey, bize niyetini bildir ki ne istiyorsan biz sana verelim onu. Vay ben 40 yaşındayım, sen nasıl bana yavrum dersin diye. Dedim ulan it oğlu it dedim. Yani içimden. Dedim sen kalkıp da 3 yaşındaki çocuğun tenezzül edip de yapmayacağı şeyi sen kendine layık görüyorsan ben yavrum demişim çok mu demiş. <coughs> Vallahi 3 yaşındaki çocuk onun yaptığı kahpeliği yapmaz yani. O dereceye kendini indirmez. Çünkü aklı başındadır bir çocuğun. He. Çocukla da kıyaslandırılamaz. Şeytan bile onun yaptığını yapmaz yani. Ha. Biraz edeplenir yani. He. Rabbinin zikredildiği yerde şeytan bulunmaz zaten. Ama bunlar şeytandan daha aşağılık ki. He. Ya şeytan demek onlara şeytana hakaret olur. Şeytana hakaret olur ha. Şeytandan milyar kat aşağılar bunlar, öndeler. Şimdi neyse telefona sarılıyor. Geliyor musun gelmiyor musun? Birilerini çağırıyor. Gözdağı veriyor bana. Neyse giderken dedim hocam işte böyle ortalığı karıştıranlar var mevcut ki dedim. Biz yeri saati zamanı gelince ki gerekeni yapmasını da her zaman biliriz yani. Eğer yeri saati zamanı gelmişse gerek duyulursa dedim. O da karşı masada oturuyor 2 metre ileride. Hocam sen olmazsan ben bunu icabına bakardım.
Dedim yavrum dedim, sen bir iş yaparken zararın ne kazancın ne onu düşün, öyle karar ver dedim. Zararın ne kazancın ne düşün, hesapla, sonra bir işe kalkış. Hemen orospu gibi atlama işin içine. Sana akıl verilmiş, akıl. Sen her gördüğün bokun içine atlıyorsun balıklama. Neyse. Akşam yine geldi yanıma. Sohbet dedik. Esrar içer misin bilmem ne. Dedim içerim yavrum. Verek mi? Ver dedim, içeyim. Edi sana yarın getireyim. Dedim getir. Çok var mı dedim. Bir poşet getir bana dedim. Edi poşet olmaz, şu kadar şu kadar verebiliriz. Dedim yavrum o kadarı dişimin kovuğuna girmez. Sen ne diyorsun? Ben 14 psikiyatri ilacını tek seferde karnımı doyurmuşum ilaçla dedim. Yemek